Yayınıma hoş geldiniz. 3. Karabağ Savaşı. Evet değerli izleyenler, 3. Karabağ Savaşı başlamak üzere. Nedeni şu, çünkü Azerbaycan'a yapılan Tank bölgesindeki saldırıda birçok yabancı menşeli silahlarla saldırıldı. Bu Azerbaycan'ın Karabağ'daki mevcudiyetine çok büyük bir sıkıntı ve tabii ki tehdit aslında. Askerler akın akın geliyor. Cepheye akın akın. Ne kadar silah var, ne kadar cephane var sınıra taşınıyor. Askerler yolları öyle kapladı ki artık sanki sanırsınız Erivan'ı alacaklar ve Ermenistan'ı alıp bu işi bitirecekler. İş buna benzedi artık. İş buna döndü. Gerçekten böyle bir kuvvet görülmedi. Azerbaycan Ermenistan sınırına akıyor. Bu muhteşem bir derya, derya gibi akıyor ve özellikle şanlı ordumuza yapılan saldırı ve şanlı ordumuza yapılan bu büyük ihanete karşı tabii ki çok sert bir karşılık vereceğiz. Bu karşılık bambaşka bir karşılık. Bu karşılık artık Ermenistan'ın sesini çıkaramayacağı bir duruma düşmesi karşılığı. Çünkü askerimiz cesaretli, bilgili, kuvvetli ve donanımlı. Destek olan ülkeler Türkiye ve İsrail. Özellikle dijital askeri sanayinin en üst ürünlerini Azerbaycan'a sunuyorlar. Yani iş bizden yana, İbre bizden yana. Rusya suskun, Rusya çekimser. Zaharova ne dedi? Bugün yaptığı açıklamada Zaharova dedi ki, biz dedi, evet biz dedi, Batı'nın ürünü olduğunu inanıyoruz bu gerginliğin. Yani diyor ki Ermenistan'a, sen Batı'nın çubuğuna bindin, ne halin varsa gör. Evet, hem Ukrayna'da zaten Rusya'nın durumu kötü ve bir taraftan da şimdi Azerbaycan'ın bölgedeki takviyeleri tabii ki onları çileden çıkardı. Yani Paşinyan bugün açıklama yaptı. Paşinyan dedi ki zor durumdayız. Ordumuz 2. Karabağ Savaşı'nda cepheleri bırakıp kaçtılar. Şimdi de Terk bölgesinde dün kaçtılar. Yani Ermenistan ordusu olarak Azerbaycan'la savaşırken askerimi cephede tutamıyorum. Birçok komutan hala yargılanıyor dedi. Tamam da Paşinyan, neyine güvendin de hala diklendin? Neyine güvendin de Hindistan'dan silah aldın? Neyine güvendin de İran'dan kamikaze aldın? Kendi aklın fikrin yok mu? Şimdi her gün bir ülkeye siz ne yapacaksınız? Zayiat vereceksiniz. Her gün zarar vereceksiniz. Saldıracaksınız ve özellikle bu saldırılara karşı susmasını bekleyeceksiniz. Yok öyle bir şey. Böyle bir şeyi asla kimse kabul etmez. Kimse bu konuyu önemsemez. Ve ne olacak bundan sonra? Azerbaycan'ın şanlı ordusu öyle kuvvetli ve güçlü bir şekilde ilerleyecek ki özellikle Zengezur ekseninde ilerleyeceğiz ve bu işi bitireceğiz inşallah.
Ve özellikle bunun yanında bir taraftan Hankendi ekseninde ilerleyeceğiz. Bir taraftan da Nahçıvan'a belki de TÜRK askeri girecek ve TÜRK askeri özellikle Nahçıvan'a girecek. İran'da buradan ses çıkaramayacak. TÜRK askeri Nahçıvan'dan girip Zengezur açmaya çalışıp İran'da buradan açmaya çalıştığında, Azerbaycan'da buradan açmaya çalıştığında İran baka kalacak. Evet, Nahçıvan'a 10.000 TÜRK askeri ve bir taraftan da Azerbaycan Doğu Zengezur'dan bu güçlü binlerce askeriyle saldıracak. Zengezur'u iki ülkenin güçlü orduları tabii ki çok hızlı bir şekilde açtığı zaman dünyaya biz bu topraklar zaten bizimdi ve özellikle Ermenistan işgal altında tuttuğu toprakları da kurtarmaya gidiyoruz denecek. Geri kalan Karabağ'daki işi Azerbaycan ordusu tek başına çözecek. Ama Zengezur'da Türkiye'ye ihtiyaç var. Bu anlaşmalar gereği Nahçıvan'a yapılan saldırı Türkiye'nin de Nahçıvan'ı koruma anlamında bir hakka sahip olmasını yönünden adım atmasını sağlayacak. Çünkü Nahçıvan da Türkiye garantör ülke. Türkiye Nahçıvan'a girecek ve İran da tabii ki buradan büyük zorluklar yaşayacak. Nahçıvan'a TÜRK askeri özellikle burada Azerbaycan'ın da Doğu Zengezur'da ilerlemesi ve çok büyük bir kuvvet sevk etmesi hepimizi neşeye boğdu. Çünkü artık sonuca çok yaklaştık. Azerbaycan'ı diplomatik alanda durdurmaya çalışanlardan da ses yok. Avrupa kendi derdine düşmüş. Ukrayna, evet Rusya savaşında Rusya kendi derdine düşmüş. Amerika Birleşik Devletleri de buraya özellikle İsrail lobisinin güçlü desteğini alan Azerbaycan'a çok fazla ses çıkaramıyor. Özellikle Azerbaycan'ın kısa zaman içerisinde Amerika Birleşik Devletleri'nden silah alacağı söyleniyor. Gördünüz değil mi? Ne gibi güzel adımlar var. Yani biz inandık mı her şey oluyor. Askerlerimize haince saldıranlar bunun yine cezasız kalacağını düşünecekler. Ama öyle bir şey olmayacak. Hatırlayın, nice saldırılar oluyordu İsrail'e. İki askeri esir alındı diye neler yapmadı? Lübnan'a, Gazze'ye, her yere tabii ki hücum etti, saldırdı. Şimdi ne yapacak biz de? Biz de askerlerimize saldıranlara şunu diyeceğiz. Seni cezasız bırakmayacağız. Evet, özellikle bunu söylüyorum. Biz burada bu adımı yapacağız. Askerlerimize, özellikle birliklerimize yapılan saldırılara karşılık güçlü duruşumuzu göstereceğiz. Nahçıvan'a gelen TÜRK askerinin, özellikle Türkiye'den gelen ordunun, TÜRK ordusunun özellikle Azerbaycan ordusuyla karşı karşıya olduğu yerde İran Zengezur'da sadece laf kalabalığı yapar. <laughs> Yani laf kalabalığının ötesine geçemez. Bunu bilin. Yani ortam çok sıcak. TÜRKİYE bir şeyden çekiniyor değil. Her şeyi göze almış vaziyette. Çünkü Türkiye'nin gelişmiş ve modern silahları var.
Çok eğitimli ve güçlü bir ordusu var. Zengezur'dan Nahçıvan'ın yöneltilen tehditlere karşı bir koridor açarak Azerbaycan'la Nahçıvan'ın güvenliğini de sağlamak için karayoluyla bir birleşim sağlanacak. Bu kararlı durum, bu güçlü durum gerçekten onur verici. Özellikle birliklerimizin ve kuvvetlerimizin birbirleriyle iletişimi çok büyük bir sevinç kaynağımız. Artık böyle güçlü bir hal ve böyle bir güçlü durum her zaman elimize geçmez. Hem konjonktürel anlamda güçlüyüz, hem de fikri ve tabii ki anlayış ve psikolojik üstünlük olarak güçlüyüz. İkinci Karabağ Savaşı'nın şokunu yaşayan Ermeniler ve orada Rus sözde barış güçlerinin çekingen tavırları da bize cesaret veriyor. Şimdi ne yapıyor biliyor musunuz Rus sözde barış gücü? Hala Ermenilere alttan alttan cephane taşımaya, oradaki görevinin dışına çıkmaya devam ediyorlar. Yani Azerbaycan'ın gelmesini hiç kimse istemiyor ama ok yaydan çıktı. Azerbaycan ordusunu kimse durduramayacak. Azerbaycan ordusu da artık gerekeni yapacak. TÜRK askeri Nahçıvan'a, Azerbaycan ordusu Doğu Zengezur'dan Zengezur'a artık birleşme iki ordunun güçlü bir tokadıyla olacak. Zengezur'da Türkiye gerekiyor. Zengezur'da İran'a TÜRKİYE yumruğunu göstererek Azerbaycan'ın sorunsuz bir şekilde burayı almasını sağlayacak. Görünen ibre bu. Görünen köy kılavuz istemez. Hepinize bu yayını izlediğiniz için teşekkürler. Haberleri izlemede kalın. Gelişmeleri anlık size aktaracağım. Ama Nahçıvan'da TÜRKİYE sürprizi güzel sürpriz olacak. Bir dahaki yayında görüşene kadar lütfen kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.